Yarın.
Evet, tamam, anlaşıldı.
Mürettep kolordu Göynük'e ulaşmış.
Cepheye zamanında yetişmek için 2 gündür neredeyse hiç durmadan yürüyorlar.
Birlik dur! Rahat!
Sıhhiye geldi. Sızlanmayı kesin. Sıhhiye geldi.
Bunun tabanı puf böreği gibi kabarmış.
Tamam, giydir.
Oh, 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 ne yapıyorsun? Çok acıyor ya.
Sus oğlum, Kalk ayağa. Kalk, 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 kalk. Tamam. Bak beni dinleyeceksin şimdi. Şimdi zıplayacaksın, tamam mı? Zıpla hadi. Zıpla. Hah. Bir daha. Zıpla, zıpla, zıpla. Aferin sana. İşte bu kadar. Kabaran deri şırak kadanak etine kaynadı gitti. Çizmeyi çıkar, merhem sür. Başka vuru olan var mı?
Ben varım. Ben.
Asker kendine geliyor.
Sıhhiyecilerimin yaman olduğunu söylemiştim.
Daha 4 yürüyüş günü var önümüzde.
Biz bu toprağın çocuğuyuz. Huyunu suyunu biliriz. Nazına katlanırız. Ama düşman hiç tanımadığı susuz bozkırdan geçecek.
Hem de bu Ağustos sıcağında.
Yol hep böyleyse yandık.
Öbür uçak çalışmıyor. Bugün yalnız uçacaksın. Bu yüzden demiryolunun kuzeyini de güneyini de taraman gerekiyor. Süren 1,5 saat.
Yeter mi?
Uçağı fazla yormayalım. Hadi Behçet.
Bayramlaşmayacak mıyız?
Arkadaşlar bayramı birlikte kutlamak istiyorlar. Seni de bekleyeceğiz. Öğle yemeğinde etli pilav ve irmik helvası var. Hadi. İyi şanslar.
Sofrayı süslü isterim.
Baş üstüne Behçet abi.
Selametle evlat.
Tümenler bu bölgeye kaydırılsın. Mangal Dağı da asıl mevzi için alınsın.
Baş üstüne paşam. Asım Bey, başkomutan Mangal Dağı'nın da asıl mevzimiz için alınmasını emrediyor.
Baş üstüne efendim.
Durun, durun, sakin olun.
Atı çekin.
Ne oldu?
Tam ayağımı üzengiye atmıştım. At herhalde sigaramdan ürktü. Gel çocuğum. Senin bir suçun yok. Gel. Karargaha kadar dayanırım, merak etmeyin.
Uçak havada tutuşmuş. Sarıköy yakınlarına düşmüş.
Durumu nasıl doktor?
Birkaç kaburga kemiği kırılmış. Biri de ciğere değiyor.
Öyleyse Ankara'ya gitmeniz gerekiyor.
Evet paşam, hemen.
Treni hazırlatın. Olayı gizli tutacağız.
Baş üstüne.
Ne talihsiz bir gün.
Paşam çare yok. Kımıldamadan istirahat edeceksiniz. Yoksa açık söyleyeyim, ölürsünüz.
Yunan yürüyüşü Hindistan'da karışıklığa yol açmış. Liderler Türklere örnek alarak bağımsızlıktan söz etmeye başlamışlar. Hükümeti bir daha uyaramaz mıyız?
Hiç yararı yok. Mr. Lloyd George bütün siyasi servetini Yunan atına yatırmış görünüyor. Şu Yunan asıllı silah tüccarının adı neydi?
Zaharov.
Dün parlamentoda Zaharov'un etkisinde kalmakla suçlandı ama kılı bile kıpırdamadı. Üstelik savaşın faziletini savundu durdu. Biz bu politikada ısrar edersek Türklerin Avrupa'dan kovulması yerine galiba biz adamıza çekilmek zorunda kalacağız.
Silah satışının serbest bırakıldığını öğrenir öğrenmez geldim. Yunanistan'ın bu karardan derhal yararlanmasını sağlamalıyız.
Kesinlikle serbest. Ama nasıl?
Başkanı olduğunuz İonya Bankası Yunanistan'a hemen kredi açamaz mı? Ben de o zaman istedikleri kadar silah yollarım.
Fakat Yunanistan